Evet. Bu sorunun sahibi kim? Bu müşrik kafir ayrımıyla alakalı. Tamam. Tamam. Şimdi kardeşimiz, e, bu aslında çok uzun bir soru. Yani belki bir ders konusudur e, diyebilirim. Diyor ki insanlara iman ve küfür hükmü uygulanırken dört tane görüş, muteber görüş olduğu söyleniyor e, demiş. Bunlardan biri hiç ayrıntıya girmeden zahire bakıp insanlara iman küfür verildiği. Biri şirk küfür ayrımı yapıp şirk işleyenlerin müşrik olduğu fakat canı malı e, konusunda işte hüccet ikame edilmeden bir şey yapılmaması gerektiği. Bir diğeri de hiç hüccet ikame etmeden e, hüccet ikame etmeden ne müşrik ne de Müslüman denmeyeceğini söylemiş. Dördüncüsünü de hatırlamıyorum demiş abi. Bunlar hakkında muteberliği ve ihtilafın ne boyutu olduğu, neden kaynaklandığına dair ne söylenebilir? Ayrıca Muhammed İbni Abdülvahhab'ın ve torunlarının müşrik kafir ayrılığı yaptığında ihtilaf var mıdır demiş. Şimdi e, insanlara hükmederken e, muteber e, olaraktan var olan görüşlerle alakalı e, ben şöyle söyleyeyim. Şimdi bir konuda ihtilafın bulunması o konudaki bütün görüşlerin muteber olduğu anlamına gelmez. Yani bir konuda ihtilaf vardır, eyvallah. Fakat bu o ihtilafın muteber bir ihtilaf olduğunu ve herkesin bu fikirleri kabul edebileceği anlamına gelmez kesinlikle. Bu konuda benim bildiğim bu meselenin yani problem olan, yani bu kadar sorunun büyümesinin iki tane sebebi vardır. Bunlardan birincisi bu toplumlar aslen İslam toplumları mıdır? Yoksa bu toplumlar aslen şirk toplumları mıdır? Birinci mesele budur. Yani bu konuda ihtilaf eden insanlar doğal olarak insanlara iman ve küfür hükmü verirken de ihtilaf ediyorlar. İkincisi ise, ikinci bir mesele ise bu toplumların kıldığı namaz, bu toplumların söylediği la ilahe illallah İslam alameti midir? Yoksa İslam alameti değil midir diye. Şimdi biz e, çünkü insanlara hüküm verirken hüküm konusunda ihtilaf edilen konu şurası aslında. Küfür ızhar eden adamın küfür muamelesi göreceği, İslam ızhar eden adamın İslam muamelesi göreceği, bunda zaten ihtilaf yok. Yani hani ihtilafı çoğaltmanın anlamı yok. Diyoruz ya dört görüş, beş görüş, aslında dört beş görüş yok. Yani küfür ızhar eden bir adama küfür ile muamele edileceği de ittifak edilmiş olan bir şey. İslam ızhar eden bir adama İslam muamelesi yapılacağı da ittifak edilen olan bir şey. Ortada kim kalıyor? Ortada ne iman ne de küfür ızhar etmemiş insanlar kalıyor. Yani şu yol mesela yolda bir adam gidiyor.
Sen de onunla muamele yapman gerekti. Kasap var, et alman gerekti. Mesela biri namaz vesaire. Bu tip adamlara ne hükmü vereceğiz konusu, e, tartışma konusu. Şimdi toplumda asıl olan İslam'dır dediğimizde bu da asıl itibariyle Müslüman muamelesi görür. Toplumda asıl olan İslam olduğu için asıl itibariyle İslam muamelesi görür. Toplumda asıl olan küfürdür dediğimizde, yani bu toplumda asıl olan küfürdür, şirk toplumudur dediğimizde insan hakkında olumlu veya olumsuz bir delil olmadığında adam asla döner, asıl ile kendisine hükmedilir, müşrik muamelesi yapılır. Aslında şöyle diyebiliriz, iki görüş var bu konuda. Bir görüş toplumun cahiliye toplumu olduğunu, şirk toplumu olduğunu ve bundan dolayı da aslın toplumda şirk olduğunu, tanımadığımız bir insana da muayyen olarak kafir dememekle beraber ama muamele yaparken toplumun aslına binaen müşrik muamelesi yapılacak. Bir diğeri ise bu zaten bir problem, bu ciddi bir problem. Yani bu toplum İslam toplumudur görüşü. Niye peki bu toplum İslam toplumudur? Bir zamanlar bunların babaları Müslümandı. Şimdi yalnız şu konuya ben değineceğim. Mesela biz Türkiye ile alakalı diyelim ki konuşalım. Örnek veriyorum. Bunlar niye Müslüman dediğimizde tevhidi biliyorlar mı? Önce bunu soruyoruz. Tevhidi bilmiyorlar. Herkes bu konuda müttefik ki bu toplum tevhidi bilmiyor. Peki la ilahe illallah'ın manasını Allah'ın ve Resulünün istediği şekilde biliyorlar mı? Onu da bilmiyorlar. Tamam. Niye Müslüman peki bu adamlar? Bir zamanlar bunların babaları Müslümandı. Bunlar da o asla ittibaen Müslüman. Ha, çok güzel. O zaman Muhammed İbni Abdülvehhab ve torunları haricidir. Yani eğer bunların babaları bir zamanlar Müslümandıysa, Necd uleması da bunların babalarına karşı savaş verdiyse, o zaman doğru günümüz insanların dediği gibi Necd uleması haricidir o zaman. Yani Müslüman olan insanlara saldırmış, onların kanlı ve malını helal görmüştür misal. Necd uleması bunlarla ne adı altında savaştı? Bunlarla müşrik diye savaştı. Allah'tan başkasına ibadet ediyorlar, kabirlere tapıyorlar, Allah'ın kanunlarıyla hükmetmiyorlar diye bunlarla savaştı. Şimdi bu itikattan önce akli bir çelişkidir. Yani bir taraftan bunları imam kabul edeceksin ve bunların savaştığı insanların müşrik olduğunu söyleyeceksin, bunun tevhid daveti olduğunu söyleyeceksin. Öbür taraftan bizimkiler Müslümandır çünkü babaları da Müslümandır diyeceksin. Misal ikisini yan yana koyduğunuz zaman ortaya çok ilginç bir şey çıkıyor. İlginç bir tablo çıkmış oluyor. Bunların babaları da Müslüman değildi. Doğal olarak bunlar da Müslüman değildiler. Niye derseniz şundan ötürü, çünkü İslam iddia ile sabit olmaz. İslam iddia ile sabit olmaz. Yani ben şurada akan bir çeşmenin önüne önce ayağımı koysam, sonra başımı koysam, sonra başımdan aşağıya su döksem, akabine desem ki ben abdest aldım misal. Abdest uzuvlarımın hepsi ıslanmış olabilir fakat ben İslam'a göre abdestli değilimdir. Çünkü İslam abdestin hakikatini belirlemiştir. Abdestin bir hakikati vardır. Sen onu İslam'ın istediği şekilde yerine getirirsen abdestli olursun. İstediği şekilde yerine getirmezsen de abdestsiz olmuş olursun. Buraya baktığımız zaman İslam'ın bir hakikati vardır. İslam nedir? İslam kişinin şirkten teberri edip, müşriklerden teberri edip ibadetlerinde Allah Azze ve Celle'yi birlemesidir.
Bunu yerine getirmeyen bir adam kendini nereye nispet ederse etsin bu adama kesinlikle şey denmez, Müslüman denmez. Yani problemin kaynaklandığı taraf dediğim gibi bu halkın babaları Müslümandı. Bunlar da onlara istishaben Müslümandırlar e, meselesi. Dediğim gibi eğer böyleyse birileri böyle inanıyorsa e, Necd ulemasının da harici olduğuna beraberinde itikad etmeleri gerekir. Çünkü onlar o zaman bunların Müslüman olan babalarıyla savaşmış olurlar. İkinci bir mesele ise İslam alametleri konusudur. İhtilafın ikinci kaynaklanmış olduğu nokta. İslam alametleri konusunda da şimdi şu konu Allahu alem problem oluyor genel itibariyle. Peygamber aleyhissalatu vesselam döneminde İslam alameti kabul edilen şeyler kıyamete kadar hiç değişmeden İslam alameti olarak kalacak mıdır? Yoksa İslam alametleri zaman içerisinde değişkenlik gösterebilir, belli bir zamanda İslam alameti olan belli bir zamanda İslam alameti olmaktan çıkabilir mi diye. Racih olan sahabenin de ameliyle, sahabenin de naslara olan fehmiyle İslam alametleri sabit değildir. Bir zamanda İslam alameti olan bir şey başka bir zamanda İslam alameti olmayabilir. Örnek, mesela Allah Resulü döneminde namaz İslam alametiydi. Allah Resulü döneminde la ilahe illallah İslam alametiydi. Yani biri la ilahe illallah dediğinde onun İslam'ına hükmediliyordu. Fakat Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde yalancı peygamber fitnesi yayıldığında, zekatı vermeyenlerin fitnesi yayıldığında Ebu Bekir radıyallahu anh ne insanların namazını ne de insanların la ilahe illallah'ını onların İslam'ına alamet olaraktan kabul etmedi mesela. Ondan sonra selef Kur'an mahluktur fitnesi yayıldığında insanların kılmış oldukları namazı insanların İslamlarına alamet kabul etmediler. İmam Ahmed diyor ki ben Kur'an mahluktur fitnesi yayıldığı günden bu yana akidesini bilmediğim adamın arkasında namaz kılmadım. Adam namaz kılmıyor da. Yani adam normalde namaz kılıyor. Aleyhisselatü Vesselam döneminde İslam alameti olan bir şey yapıyor. Ama İmam Ahmed onun arkasında namaz kılmıyor. Yani misal, çünkü yanlış bir akide yayılmış ve insanların çoğu da buna ittiba etmişler. E bizim günümüzde demokrasi şirki yayılmış, kabir şirki yayılmış, laiklik şirki yayılmış, akılcılık şirki yayılmış. Yani Allah'ın haram kıldığı zahiri, batini ne kadar şirk varsa bunların hepsi şey kılmış. Ee, insanlar bunlara ittiba etmişler. Böyle bir zamanda nasıl la ilahe illallah veyahut da nasıl e, namaz İslam alameti olmuş olsun? Bu mümkün değildir. Ha bununla beraber şunu söyleyelim. Mesela alamet demiş olduğumuz zaman alametin anlamı nedir? Alamet ayırıcı özellik demektir. Alamet ayırıcı özellik demektir. Yani bir adam onu yaptığı zaman başkalarından onu ayırır. Mesela Peygamberimizin döneminde bir adam namaz kıldığında aa bu Müslümandır diyordu. Misal. Niye? Çünkü hiç kimse bu adam gibi namaz kılmıyor.
Yani bir tek peygamber ve peygamberin yanında olanlar namaz kılıyorlar. Onun dışında kalan insanların hiçbiri o şekilde namaz kılmıyorlar. Doğal olarak sen o şekli gördüğün zaman diyorsun ki bu adam Müslümandır. Çünkü sadece Müslümanlara has olan bir şey yaptı. E şimdi sen diyorsun ki misal falanca adamı, falanca adam müşriktir. Onu tekfir etmek İslam dininin aslındandır. Ona kafir demeyen de diyelim ki kafirdir mesela. O adam da namaz kılıyor, sen de namaz kılıyorsun. Yani tekfirini ve kafirliğini dinin aslından kabul ettiğin bir adamın yaptığı bir amelle senin yaptığın bir amel nasıl İslam'ın alameti olacak? Ortak bir fiil olacak. Mümkün müdür bu? Yok. Şu anda yeryüzündeki kendini İslam'a nispet eden ülkelerin tağutları hemen hemen hepsi namaz kılıyor. Şu anda Yahudi ve Hristiyanlara Müslüman diye ve bütün ümmetin küfründe icma etmiş olduğu insanlar belki senden daha fazla namaz kılıyorlar adamlar. Eğer namaz İslam alameti ise o zaman senin bu adamlara da İslam'da hükmetmen gerekir ki Allah muhafaza. Onun için genelde bu konuda yani problemin kaynağı